2005 yılından beri Keşan Mezbaha Tesisleri ki birinci sınıf bir mezbahaya sahibiz. O zamanlar odalarla işbirliği yaparak Belediye Kanunu 74. maddesine istinaden ortak hizmet işbirliği protokolü hazırladık. 2013 yılı içinde zamanı geldi. Protokolümüzü hazırladığımız Ticaret Borsası'nın hazırladığı heyet bizim belediye başkanlığınca görevlendirilmiş meclis üyeleriyle görüşmelerden sonra önümüzdeki yıl için protokolümüzü hazır, imzaya hazır hale getirdik. Biraz sonra da onun imza törenini yapacağız arkadaşlarla. Edirne'nin güneyinde Keşan Belediye Mezbahası gerçekten yüksek kapasiteli bir mezba. Bölgenin ihtiyacına göre çok fazla ama bölge dışına kesim yapılan bir yer. Yakın zamanlarda Ankara'ya gittim geçen hafta. Mezbahaların ülke çapında revizyona, yani yenilenmeye tabi tutulmaları bakanlık tarafından emrediliyor. Bununla ilgili bir süre uzatımı talebi var belediyelerin. Sanıyorum bakanlık onu belki bir yıl uzatacak. Bu süre içerisinde hazır yenileme yapılacaksa ki 1995 veya 96 yılında hizmete girmiş bir tesis burası. Gelişen zaman içerisinde eskimeler, yeni mevzuatın öngördüğü talepler, gelişen teknolojiyle ilgili yeni yeni malzemelerin daha kullanışlı aletlerin ortaya çıkması bir revizyon olayını, yeniden gözden geçirme olayını gündeme getirdi. Hazır bunu yaparken de Ankara'ya gitmişken Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nda Gıda Ürünleri Genel Müdürü'yle görüştüm. Kapasitemizi ikiye çıkarma veya %50 arttırma niyetimiz var. Sanıyorum Cuma günü de İzmir'den bir mezba tesisi yapan firmayla bir özel görüşmemiz olacak. Keşan'a da mevcut birinci sınıf mezbahımızın daha modernize edilmiş haliyle kapasitesini de en az %50 arttırmış şekilde böyle bir tesisi yapmaya niyetlendik. Kısmet olursa önümüzdeki yıl bunları da hayata geçirmeye başlayacağız.
Vallahi.
2005 miydi? İlk başladık.
Evet, 2005.
9. yılı, 8 sene tamamladık. 9. yıl için yeni ortak hizmet işbirliği protokolümüzü
Sayın Benimki Sol elini.
belediyenin ve odaların oluşturduğu bir heyetin teknik incelemesinden sonra 2013 yılı bu aydan itibaren 2014'ün Ağustos'una kadar, değil mi?
Mikrofon. 2 yıl.
2 yıllık mı?
2 yıl.
2 yıllık.
Ha, bırak yere bırakabilirsin.
2015. 2015.
2 yıllık protokolümüz var. Neredeyse geçen seneki şartların aynısı
Fotoğrafta insanların hepsini iptal etsen. Fotoğrafta var mı yok mu?
olarak fiyat artışı yapmadık. Hayırlı olsun diyorum ben.
Hayırlı olsun.
Önemli olan burada bu mezba gerçekten Keşan'a değil, bölgenin dışına etki sağlayan bir mezba. Ekonomimizde ciddi yeri olan bir tesis. İnşallah modernize edilmiş içindekini de beraber hayata geçtiğini görmek kısmet olur.
İnşallah başkanım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şöyle yapalım, seni ortaya alalım başkanım. Biz küçük ortakız ama aynı boyutta imza atıyoruz başkanım bu arada.
Sayın Başkan'a demek ki güzel bir iş yapmıştı zamanında. Güzel bir birliktelik.
Tamamdır başkanım.
Çeksene.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun başkanım.
Başkanım, hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun. Sağ olasınız.
Bu ara ilave bir bilgi, sabah Keşan Kaymakamlığı'nda Kaymakam Bey'in başkanlığında belediye, yani ben, odalardan oda başkanımız, ilçe tarımdan, müftülük ve bankalardan temsilcilerle Kurban Komisyonu toplantısı yaptık.
Kurban kesim. Müftü Bey, ilçe müftülüğümüz.
Her sene Kurban Bayramı öncesinde bu şeyler yapılır. Kaymakamlıktan size resmi açıklama yapılacak. Daha rahat Kurban Bayramı, kurban kesimlerinin daha organize olması ile ilgili çalışmalar yapıldı. Bu konuda da
Fiyat artışını geçen yılki fiyatlarla devam etme kararı aldık. Ayrıntılar ilçe müftülüğü tarafından organize ediliyor. Bizlere en son şekliyle yazı tebliğ edilecek. Duyurular kamuoyuna iletilecek. Sıra ile ilgili daha önceki tartışmalar yaşanmıştı önceki yıllarda. Bu dönemde de biz kurban kesim öncesi burada üyelerimizle, kasap celep esnafımızla da bir toplantı yaptık. Bu kurban komisyonu kararları çıktıktan sonra da tekrar toplantı yapıp bu sıra olayını da aksilik olmadan geçeceğiz inşallah. Üyelerimize de paylaştık bunları.
geçen 2 sene öyle bir sıkıntılarımız olmuştu şey olarak.
Yani bu yıl isterse birinci sırada 50 kişi için para yatıran dahi olsa o 50 tane hayvan o birden 50'ye kadar kesilmeyecek. Biz burada prensip anlaşması yaptık üyelerimizle. 10 tane ondan, 10 tane ondan herkesi memnun ederek, kimseyi darıltmayarak işi çözeceğiz. Öbür türlü sıra olayını çözemiyoruz. Çünkü bankacılık çok ileri boyutlara gitti. EFT yoluyla yapıyorlar, internetten yapıyorlar. Çözemiyoruz. En doğrusu burada biz kendi içimizde çözme kararı aldık. En son kimler listede sıradaysa da diyelim ki kişinin bir kişi kendi adına para yatırmış. Onu 10. 11. sıraya alacağız. 21. 22.
Neyse.
sıraya alacağız. Çözeceğiz işi. Karışıklık olmadan.
O da orada sıra konusunda inisiyatif koyacak anlamına geliyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.